Manisa'nın Salihli ilçesinde yer alan Sardes Antik Kenti, Lidya Krallığı'nın başkenti olarak tarihte önemli bir yer tutar. Milattan önce yedinci yüzyılda kurulan bu şehir, tarihte ilk kez devlet güvencesiyle para basılan yer olarak bilinir. Zenginliğiyle ünlenen Kral Kroisos'un Karun memleketi olan Sardes, altın arıtma atölyeleri ve Paktolos, Sart, çayından elde edilen altınlarla zenginleşmiştir. Antik kentte Artemis Tapınağı, Gimnazyum Hamam Kompleksi, Sinagog, Agora ve Akropol gibi önemli yapılar bulunmaktadır. Milattan sonra üçüncü yüzyıla tarihlenen sinagog, antik çağların en büyüklerinden biridir. Ayrıca Lidya Kraliyet Mezarlığı olan Bintepeler, dünyanın en büyük tümülüs alanlarından biridir. Sardes aynı zamanda İncil'in Vahiy bölümünde adı geçen yedi kiliseden birine ev sahipliği yapar. Bu antik kent, tarih ve kültür meraklıları için eşsiz bir destinasyondur.